Bir adam mı? Onun kuşundan ne meleğim ya. Beslese kaçta? 20 kadar abi sonra aynı.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Furkan kardeşimin kümesine geldik. Serik'teyiz arkadaşlar. Serik'te gençlere oyun kuşu yarışması düzenliyoruz. Biliyorsunuz. Daha önce düzenlemiştim. Samet'le falan kendim de düzenlemiştim ama prosedürler tam şey değildi yani. Kuş, gençlere kuş verebilmek için elimden gelen her şeyi yaptım yani. 3 dakika atsın kuş vereceğim dedim. Artık bugünlerde prosedüre uygun yarışma düzenliyoruz. İlk Yiğit kardeşimin yanına gittik. Yiğit bize bir tane şeker uçurdu. Şekeri güzel bir sefer başlangıcıyla yaptı. Çok ümitlendirdi değil mi Yiğit? Sonra ortadan bir kayboldu. Yapmayacağı şeyi yapmış. Abi genelde karşıdaki ağaca atmıyordu dedi. Bugün işte videonun şeyi, hani millet böyle izlemeye geldiğinde kuş yapmayacak şeyleri yapar ya. Onun gibi bir şey yaptı. Sonra gök uçuruyorduk. Gökten sonra şekeri bir anda aradan çıktı geldi. Dedik ki tamam abi dedi, gökü indirelim, şekeri gene uçuralım dedi. Şekeri gene uçurduk. Şekeri ikinci seferde bu sefer nefes nefese kaldı, yıkıldı arkadaşlar. Ama Yiğit kardeşime bir ay sonraya bir hak daha tanıdım. Şimdi Furkan, kaç senedir kuş besliyorsunuz?
Abi hemen yakın oldu ya. Bir falan oldu. Bir ay falan.
Bir senedir, bir aydır mı?
Aynen abi. Hı?
Furkan peki bugün bize ne uçuracaksın? Kafanda belli mi uçuracağın şey?
Var abi, gök.
Gök mü uçuracaksın? Onu kuşların içinden mi kaldıracaksın?
Aynen abi.
Tamam Furkancığım, uçurabilirsin. Hadi bismillah diyelim. Gökünü kaldır bakalım. Arkadaşlar Sülo kenara geçin.
Bir yerde yok. Onu kaldırmış. Daha lan daha bak yine motoru bak yine şunları onu kaldır. Bunu kaldır.
Evet, birinci geleneksel mutlu <laughs> Ne oldu Sülo, içine su mu döktün?
Bak kaldırma. Ha kaldır.
Birinci geleneksel Mutlu Mirocu oyun kuşu yarışmasına hoş geldiniz. Kuşu şu anda o mu kalkıyor?
Aynen.
Evet, kuş kalktı.
Gel Furkan.
3-4 attı valla.
Kuş güzel bu ya.
İnşallah şarjımız yeter. Hemen prosedürlerden bahsediyorum arkadaşlar. En az 6 sefer yapıyor buraya. Çatıya inecek. Başka yere attı mı direkt eleniyor.
Aa sen kuşlara. Aldın sen ben kuşlara.
Çatıya buraya inmesi lazım.
Şuraya baksana iyi.
En az da 3 takla.
Şuna bana bak ha. Allah.
Ne oluyor ya?
Ya.
Aha, atmaca geldi. Vallahi havada.
Kerkeniz o ya, o bir şey etmiyor. Al işte.
Şeyle kalktı. Ya. Gökler, gök çakmakla
Sülo çatıda olunca bu da ne kadar yakın görünüyor lan.
kötü kuşlar kalkmadı. Kötü kuşlar iyiler duruyor.
Ya. Havada çok...
Onlar iner şimdi.
Oğlum o ne lan? Havaya hepsi kalkmış ya.
Herkes baksana bir nasıl
Oğlum dibinde uçuyor ya.
bir pırıltı verelim de indirelim şunları.
Bak bak bak, inşallah vurmaz. Şuradan bir zoom atayım.
Furkan'dan daha iyi çalamaz. Çal lan bir Furkan. Vurmaz ya.
Arkadaşlar.
Oo, hepsi yükseldi ya lan.
Aha.
Sıçtık batırdık valla.
<laughs>
<laughs> Çocukların şansında var bir şeylik ya.
İşte oğlum ben de öyle kupaya...
Allah sabah kuşan kaçak geldiler Sülo.
Yakala hepsini.
Salalım mı lan?
Salma lan, uçurma kuşları. Dolar kaçak için kuş mu uçurulur?
<laughs>
Oğlum ha. Uuu, nereye gittiler? Sülo düşünsene biz şöyle kaldırıyız atmaca gel.
Oğlum ben yukarı bakmanı çok şey yapayım, sakın aşağı gideceğiz.
Allah.
Kerkenez nereye gitti?
O mu varmadı bir yerde.
Bir de yardım.
Arkadaşlar çok şanssız, talihsiz bir şey oldu.
Parlak ver onlarla lan.
Bu kuşları şu an indirmemiz lazım.
Parlak ver parlak.
İndirmezsen dikkat düşüyor yani.
Kuşlar
Burada mı?
Sen kalıyor oğlum, adam yapacağı bir şey yok. Atmaca geçti ona. Olacak bir şey yok.
Oo, ta nereye gittiler lan uçlar.
Ama
Gökte güzelce başladı valla.
şurada bir gök daha var. O gök ne?
oğlum filo gibi uçuyorlar aynı.
Onu sakın kaldırma lan. İkisi bir bitişik.
Aha geldi. Kaçak geldi.
Vallahi kaçak geldi. Ha kaçak değil lan bu arka tepe. Bir indiğini görsünler hepsi zaten zıbanır kalır.
Vallahi postalar ne hal geliyor öyle. Hazır olun.
Ha.
Kenara oturun. Kuşlar çatıya rahat rahat insin. Gençler aşağı düşmeyin.
<laughs> Şaldıran.
Aşağı düşmeyin, yarışmayı iptal ederim bak.
Ayna kuyruk arabı Hasan abiden mi aldın?
Ha iyi. Kazıkladı beni ya.
Niye ya?
Kuş hastalığı.
Kaç aldın?
40'ı aldım. Bir takla atıyor falan ne de atmadı.
Ben 300 liraya satıyorum onun yavrularını, manyaklaşma.
Aynı kuş değildir belki.
Aynı kuş ben sattım biliyorum.
Ha.
Fadıl'a verdiydik, Fadıl götürmüş. Ne varsa diye atıp.
Biri binse hepsini onlara.
O senin beğendiğin ayna kuyruk var ya.
Hı hı.
Zit onlar o işte.
Bango önden çekiyor.
Ha indi. Tamam indi başladı bak. Görünüyor.
Sen ne demedin
Ha.
Birinci geleneksel Mutlu Mirocu oyun kuşu
Gök dikildi bak Mutlu abi, o sayılıyor mu? Daha bak dikiliyor.
şu an değil.
İyi mesajlı aldı.
Ha. Uuu. Şuna ne kuş?
Şu kuşlar insin de ondan sonra saymaya başlayacağım.
Oğlum sağa sola da.
Dur lan arka tepe.
Arkadaşlar Zavadanak inecekler şimdi. Zavadanak'ın videosunu izlediniz mi? Arkadaşlar o Zavadanakçı bizim buradan. Bir ara bir kuşçu besleseydi yanına gideceydim, kuşçu olsaydı.
Yücel'in çakmakla da katmış. Ne olacak? Yücel ha değil lan o değil. Ha yenice tepe bindi.
Çakmak orada.
Evet, tek gök kaldı galiba.
Başka kalmadı tamam.
Aynen. Şu an başlattım arkadaşlar.
Sıra
Birinci geleneksel Mutlu Mirocu oyun kuşu yarışmasında 6 sefer yapacak. En az 3 taklayla gidecek. Şu anda başladı kuşun, sıfırdan sayacağız.
Sen.
Çok yüksek oğlum çatı lan. Arkadaşlar.
Vallahi bir düşsek parçamız var.
Vallahi duramam.
Vallahi ora bak ya. Bu kuş yani gelip buraya oynamazsa zaten yani yerden şu anda bayağı yükseğiz.
Tam bir mal.
Okey, yumurta yumurta.
6 katlı binanın tepesindeyiz arkadaşlar.
Tekel yumurta ya. Bir tane koymuş. Çıkarma abi sen.
Niye?
Bir oyuna gelse silo oradan mı kaydırıyor?
Oğlum arkama bakıyorum, yükseklik korkum yok ama sanki varmış gibi geliyor.
Ben durmuyorum zaten fazla kenarda.
<laughs> Şurada bir sandalye falan olaydı iyiydi. Yücel kasamazsa sandalye yok mu? Oraya koyan da oraya oturuyorum. Şimdi rahat oturamadım şimdi.
Masa var şurada.
Arkadaşlar normalde yükseklik korkum yok.
Sıra
Ama geriye gidecek gibi hissediyorum kendimi.
yavaş alalım. Siloya bak gidiyor.
Sülo zavadan getir onları buraya.
Ya sabahdan sen aşağı gittin mi öyle şey.
Vallahi aşağıdan ama düşerken çekimlerim. Şey yaparım. Kamerayı salmam elimden.
Çekimi devam eder.
Tabi tabi düşerken çekerim ben.
Geçen eğitim araştırmadan bir intihar ettik. Vallahi pat diye yere vurdu öyle yere bir. Parçalana kadar.
Kap değeri yer.
Hadi bismillah. Furkan bu kuş kaç saat uçuyor Furkan?
En az.
Abi belli değil ya.
En az.
En az bir saat uçuyor mu?
Deve tüyünü kimden aldın?
Uçar.
Deve tüyünü kimden aldın?
Deve hangisi abi?
Orada var ya.
Çikolata gibi olan var ya.
Ha hangisi lan?
Lan oğlum göster oğlum. Şu işte şu.
Fazla kalkmayın, ürkmesin kuş.
Şu.
Ha o mu? Boz lan o.
Ne bu oğlum ne diyor?
Sana bir şey söyleyeyim mi Sülo? Favorim şu Yunus'udaki.
Hangisi?
Yunus'udaki.
Paralelden aldım.
Çakmaklıya mı diyor?
Ha farelemden almış lan şey Sülo.
20 lira.
Farelem değil çok.
Yunus'udaki uçuyor mu? Çakmaklı. Bak yukarıda.
Aynen abi.
Onlar bayağı uçar ya.
Favorim o.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Ayna kuyruğun yavrusunu bak bak. Orada. Tabii.
Bu kuş kızmış.
Ayna kuyruğun yavrusu bak. Topal yapıyor. Ayağını.
Ha senin Arap değil mi lan o?
Onun yavruları o.
Hadi lan.
Benim oradakilerin yavrusu.
Yüzün kara çıkarma kuş.
Abi o kuş niye toparlı abi?
Birazdan bakarım ayağına.
Kendi kuşumdan daha çok nefes
Hasan Usta salla başlıyor.
Salla baş. Bak bak ta nereye açılıyor bu kuş. Bunun bir kısası orada.
Nasıl ne diyor lan?
Delikiyi kaldırsan bir gidecekler okula.
Ha ha. Kireme yasak. Bir de.
Bu çakmaklı Fazıl'dan gelen çakmaklı.
Aynen.
Canım.
Güzel hiç almam.
Onun kanadı altını kim boyamış?
Onu anaçtan boya.
Mehmet abi ya. Mehmet abi dedi o kuş. Mehmet abi kendi boş.
Arkadaşlar şu anda
Öbür çakmakla ne?
O basacak olan.
Öbür oğlum çakmaklı diyorum bak.
Şu.
Basılacak olan.
Ha işte. Onu da abim aldı.
lan kamera arkasını aldı.
Yılmaz abi.
Ne?
<laughs>
Arkaya geçiyor mu?
Kuşu arkaya geçin de kuşu ürkütmeyin.
Var mı?
Hayır ya.
Sonra şey olmasın. Kuş.
Sülo bura gel bak. Sonra yenildin mi?
Kuş.
Sonra kuş yenemezse seni görürsün. Seni filan ki.
Arkadaşlar şu anda herkesi kenara çektik. Burada Sülo fazla kıpraşma. Ende kuşlar bir daha kalkmasın.
Sülo da aşağıya yok diyor.
Endeye de bak.
Atı veren mi Sülo seni?
Niye?
Sarılarını sil.
Götürmüyor mu?
Attım mı vallahi bir daha gerisini düşünmem bile.
Kuş arkadaşlar bayağı yüksek. Bu kuşun buraya oynaması lazım yani. Böyle bir yüksek bir çatı yok. Bayağı yüksekteyiz. Ya dibe gelip sıfır oturuyordur muhtemelen. Değil mi? Bu kuş şeyleri, hediyeleri bakalım burada bırakacağız bu.
Benim çakmam.
Bence kesin bırakacağım mutlu.
Niye gelmedi oğlum bu sefere?
Kanat istiyor.
Biz Fadil'e zorla tutuyoruz da.
Kaç dakika oldu baksana lan.
10 dakika oldu işte. 10 dakikadır kanat istiyor.
Aha Kumru da geldi işte.
Hani lan?
Ya.
Hadi yavrum.
Anam bu yok. Lan vursana. Yüzümü kara çıkartacak elindeki kuş gene.
Bir olur.
Organizasyon nasıl, beğendiniz mi?
Evet abi.
Güzel değil mi organizasyon? Arkadaşlar gençleri teşvik etmek için.
Mutlu abi ben şurada işimi halletsem kuşlara bir zarar olur mu?
Evet. Nerede?
Yunus'un altında.
E nerede dur oğlum işte.
Dur burada bir şey olmaz ya.
Az mı oraya gittik iyi.
Lan
Çakmakla oğlum sakın kalkma. Çok güzel de rengin tonajın var.
bir kalkarsa var ya kaçın. Yarışma şimdi de bitirin.
O ne lan?
Başka kuş kalkmaması lazım. Bu kuş saatlik kuş belli Yiğit.
Çakmaklı da bir kalkarsa vallahi hiç olmayacak kadar taş. Çocuğun bahtı kara.
20 dakikası mı var sefere gelmeye?
Bence kalkacak.
Geliyor.
Ya bir oturtursa.
Kalkmadı ya.
Bir oturtursa gerisi gelecek zaten.
Vay amına kodum.
Aynen.
Çakmaklı kalkarsa var ya. Dur oğlum dur. Furkan kutkuzu getir indir o kuşu.
Gel Ne ya?
Oğlum gıpraşma. Gıpraşma. Acıktı o ya, yemeyecek. Dur, müzik çalıyor. Evet arkadaşlar, ortalama 20 dakikası doldu kuşun. Videoyu biraz duraklattık. Bekliyoruz. Şimdi dakika 22'ye kadar bir sefere gelmesi lazım.
Yüzümüzü kara çıkartıyor.
Ne valla. Benim gırkı uçursa abi.
Seninki oğlum bu.
Tamam şu an var.
Sülo, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, gelmedi ya. Niye bu kadar geç kaldın?
Gelecek. Ben umutluyum bu kuştan.
Allah. Parlak parlak. Ben de senin şekeri dedim. Dedik şekeri dedim.
Amına koyayım ya. Var ya. Kuşta onlar var bir varsa.
Hadi yavrum. Şöyle bir otursa devamı gelecek gibi de. Hadi, hadi.
Giremedim.
Hadi lan.
Ha!
1, 2,
Vur bir daha.
3. Tamam. İlkini saydım.
Bu bir.
Al yavrum, kaldı 5 tane.
İlki girdi değil mi?
İlkini saydım ya. Önemli değil. Çatının oraya oynaması normal. Çatı geniş ya.
Şimdi o gelir gar takır takır oynar.
Ulan bazen deli değil.
Günüsünün boyu 2 metre. Günüsünün üzerine bir günüsü daha koydum mu tamam. Onun üzerine oynarsa 4 metrenin üzeri sayılmıyor sadece. Bir günüsü kadar daha yüksek oynayabilir.
Saçma. Ne oldu?
O kuşun bile öyle gelip bir yerden alıp gitmesi lazım.
Çıkacak anne.
<laughs> Delirdi kuş vallahi.
Hadi yavrum, atmaca gitti değil mi?
Bakmakla kalkacağım.
Bekle kalkacak diye şu kalkacak.
Durun durun.
Bir kakarsa iptal.
Hadi lan yayın ya kardeş.
Kalksın buraya.
Çatı kadar bu oynasın. Hep bunu oynayacak.
Niye?
Hadi yavrum.
Kuştan vazgeçtim ya.
Kuş iyi uçuyor ya. Nefesli kuş maşallah maşallah.
Aha anne.
Anam uçuyor.
Çabuk bakar.
Gelecek.
İnşallah.
O sıcağı bayrağı şans aç.
Şarjım şu anda %15'in üstünde.
Kuş güzel ya.
Bayağı nefeslendirmişler. Burada iyi uçuruyorlar kuşları demek.
Bunu yavruyken getirdi. Zaten kendi söktü, kendi uçurdu.
Hadi yavrum ineceğim diye 5 sefer daha yapsan bu iş tamamdır.
Gelsin ya.
Gel. Mutlu ben bir yere varıp gelirim.
Tamam Yiğit.
O kadar uçacak mı? Bir ara böyle
Ne kuş olsa
Bu olmadı.
Tamam.
İnşallah erkenden iner.
Ya inmez onlar ya. Sülo abi.
Silok kıpırdama. Tamam güzel güzel indi. Hadi yavrum. Bir dolan gel bir otur şuraya da bir güzel bir sefer izleyelim hadi bakalım. Açıldı galiba kuş.
İyi.
Sefere nereden geliyor bu kuş?
Her yerde. İster orada oynar, ister başka bir yerde.
Kuş iyi dolaşıyor arkadaşlar binanın etrafında falan. Zaten bina boyu uçuyor da bina çok yüksek olduğu için kuş da şu anda yüksekte yani bayağı. Sizler gibi ben de heyecanla bekliyorum kuşun sefer yapmasını.
Kaç dakika oldu şeyle arası?
Şu anda 18. dakikada video da. Önemli değil, gelsin de.
Yok şey olarak seferden sonra kaçıncı dakika oldu?
Onu tam şey yapmadım. Arkadaşlar ben şimdi videoyu biraz duraklatacağım. Kuş sefere geldiği zaman geliş şeyinden anlarız. Oralarda videoyu açacağım. Çünkü bu kuş muhtemelen saatlik 1,5-2 saate yakın uçacağa benziyor.
Bekleyeceğiz.
Bizim buna şarjımız yetmez. Sefer aralığını yakalayıp çekmeye çalışacağım. Şimdi videoyu durduruyorum. Sefere gelirse devam edeceğiz. 2, 3, tamam 4.
4.
Bunu da saydık.
İkinci.
Arkadaşlar ikinci sefere geldi.
Basıp geliyor galiba ya.
Bu da şey yaptı. Bunu da saydık. Şimdi videoyu gene durduruyorum. Dur bakayım bir daha gelecek mi? Sıklaştıracak mı?
Yok ya, basıp basıp oynuyor, basıp basıp oynuyor.
Şimdi durduruyorum, gelirse gene çekeceğim diyeceğim de az bir dolanıp gelecek gibi. Hadi oğlum bir 4 sefer kaldı. Şuraya bir 4 tane daha oturttur.
Bizi de uğraştırma, kendini de uğraştırma.
Ne? Burada videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Seferi yokluyordu da arkadaşlar, şey yapmadı. Hadi vur şuradan. Hı. O başarısız arkadaşlar. Lan giyin aşağı. Gel bura.
Hadi Gök, hadi güveniyorum sana, hadi. Hadi oğlum gel şuraya bir otur şöyle sefere bir ta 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 ta. Kuşun kanat sesi yok, fark ettin mi Sülo?
Evet, yumuşak.
Kuşun şeyi var yani, kusuru kanat sesi olmaması şey yapmıyor yani, böyle sesi şamatalı şamatalı çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Arkadaşlar 2 tane geçerli seferi var. Kaldı 4 tane. 4 sefer daha yaptığımı hediyelerimizi kazanacak.
Bağla şuradan bile basıp basıp gelmesi lazım. Takır takır oynaması lazım.
Gel Sülo gel. Parlak basma şimdi, yerden biri kalkarsa
Onu hiç
kuş diskalifiye olur. Haydi yavrum. Arkadaşlar bu aralarını kesmeye çalışacağım sizler için. Bu boş yerleri kesmeye çalışacağım.
şeyler. Ya da demir nefes gelirse.
Kamerayı kapatıyorum. Sefere geliyor.
Açıyorum gel.
Açıyorum gelmiyor. Şimdi kapatacağım, tam seferini yakalayamayacağım diye şey yapıyorum. Kuşun karnı mı tok yoksa?
Aynı.
Yemledim.
Yemler
Evet. Çok güzel. Yani en azından nefesi var arkadaşlar. Bayağı geziyor, dolaşıyor. Tam böyle kapatıp kitleme şeyi yok kuşun. Nasıl söyleyeyim, böyle bir yerden hedefe nokta atışı kısıp kitlenip gelmiyor.
kısısması.
O da bina yüksek. Bir de kuş
Şekeri de bu kadar nefes olaydı. Aldıydı valla.
şekeri almıştı. Evet, şekeri nefesten kaybetti.
Hızlı da uçuyor kuş da. Dediğim gibi kanat sesi eksik kuşun. Bir de iyi oturmuyor. Galiba kuşun kanadı eksik. Değil mi Sülo? Aralarında boşluk var gibi görünüyor. Ama yine de güzel.
Hı hı.
Şarj uyarısını verdi arkadaşlar telefon.
Ayarladı gitti orada.
Ben durdurayım, bu sefere gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Telefonun şarjı uyarı vermeye başladı.
Gidiyor başka bir yerde.
Hadi yavrum dön oradan bir yerden kitle gel işte. Ben durdurayım da devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ortalama yarım saati geçti. Kuş hala şeye gelmedi. Sefere gelmedi. Hala uçuyor. Muhtemelen kuş tok. Tok olduğu için sefere gelmiyor. Şimdi bir 3-4 dakika daha bekleyeceğim sizlerle birlikte. Sefere gelirse sayacağız. Sefere gelmezse kardeşimizin bir hakkı daha var Furkan'ın. Furkan yarın kuşları aç bırakacak. Yarın Süleyman'la bir daha uğradığımda kuşları aç bir şekilde diğer hakkında uçuracak. Sülo, diğer yarışmacılara da söyleyelim de kuşları aç bıraksınlar. Hadi lan gel lan.
Bir de şimdi şey gelmiyoruz ya. Şimdi buraya geliyoruz, o çocuk nasıl aç bıraksın öbür çocuk.
Evet.
Geç kalıyor zaten. Öyle ayarlaştıralım. Dengeli beslesin. Gelmeyelim. Gelmeyeceğim diye iddia ediyorum. Bana seçiyor. Geliyor.
Arkadaşlar aşağı yukarı bir saat falan oldu. Kuşu şey yapalı. Yarım saat video kapalı kaldı telefonun şarjı az diye. Kuş maalesef sefere gelmediği için diskalifiye oluyor. Yarın bu mu uçar yoksa tekrar çakmakla mı uçar bilmiyorum ama muhtemelen kuş aç olsa şey yapacak. Gelip yoklayacak hayvan. Şey var yani, istikrar var. İyi de uçuyor ama dediğim gibi yarım saattir şeye gelmedi. Sefere gelmedi kuş. Dediğim gibi aç uçarsa Allah'ın izniyle. Yarın neyi uçurmayı planlıyorsun mesela, örnek veriyorum. Bunu mu yoksa çakmaklıyı kaldırmayı planlıyorsun değil mi?
Abi çakmak. Ya da kuzenimin kuşu.
Arkadaş kuzenim. Ona da buradan çok çok selam olsun. Yarın Allah'ın izniyle bir daha geleceğiz. Arkadaşlar şu binayı çıkmak zulüm.
Yarın Esat gelirse ya da Esat'ın olursa.
Bina çok yüksek.
Güneş evde mi? Tamam, güneş geçsin de bu sıcağla uçurursa da sonra uçurursa.
Tamam ben bir konuşalım. Tamam bir konuşalım kalınca da geleceğiz yani bugün içinde geliriz.
Ya sen müsaitse söyle, geliyoruz demin.
Sıcağla uçuramam ben şu anda yani bu sıcağla.
Çok şey yok aslında da.
Aynen aynen. Tamam ya bir saat 2 gibi, 1:30 2 gibi gelelim. Tamam. Tamam. Oturduk bir yerimize telefon
Evet, maalesef kuşumuz diskalifiye oldu. Sefere gelmiyor arkadaşlar. Gene de Furkan'a medeni cesaretinden dolayı teşekkür ederim. Yarın muhtemelen bir daha geleceğim. Aç bir şekilde çakmaklısını uçuracağız. Bu da aç olsaydı kuş muhtemelen gelecekti arkadaşlar. Bu herhalde 3 saat falan uçuyor diye tahmin ediyorum. Dur lan. Hadi lan. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın.